Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki e, ben köklenmeyi gözümle görmek istiyorum. E, ben de bu şekilde bir şey düşündüm. E, bardağın altını deldim, perliti içine doldurdum ve e, karanfili bu şekilde bunun içine ekeceğim. Aynı şekilde ekiyoruz. İlk önce bir kılavuzla yol açıyoruz. Daha önceden gene hazırlamış olduğumuz e, karanfil bu şekilde köklendiriciye buluyoruz ve bu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Hmm. Bunu da aynı şekilde kılavuzla yolumuzu açıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karanfili bu şekilde gene köklendiriciye buluyoruz ve daldırıyoruz ve bastırıyoruz. Hava almasını engellemek için. Bu da aynı şekilde. Gene aynı şekilde kılavuzla yolumuzu açıyoruz. Köklendiriciye buluyoruz. Bunu da bu şekilde bastırıyoruz. Gene aynı şekilde bastırıyoruz. Şimdi on beş gün on beş yirmi gün içinde başlar kök yürüme ve bu şekilde etrafından takip edebilirsiniz köklenme aşamasını.